Yine ben, yine siz. Bu kez de dedim ki abim bir uygun bütçe bir telefon almak isteyen ne var? Onu hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Uygun bütçe nasıl telefon alınır? Bunu hızlı bir şekilde göstereyim size. Şimdi buraya tıklıyorsunuz abi. Buraya Reeder yazıp hızlı bir şekilde şurada çıktı zaten. Bu marka zaten biliyorsunuzdur. H markayı biliyorsunuz zaten. Kendi sitene girebilirsiniz. Burada kendi siteye var. Olmadı. Buraya girebilirsiniz ama ben size Trendyol'dan göstermek istiyorum. Hızlı bir şekilde Trendyol'a tıkladınız. Zaten diyor ki beş bin, üç bin, üç bin, üç bin, üç bin, beş bin, üç bin, üç bin, beş bin, dört bin, üç bin, üç bin. Yani abicim emin olmak istiyorsanız da siteye girelim. Hızlı bir şekilde. Ya zaten siteye girdikten sonra karşınıza bununla karşınıza. Bak ne diyor. Zaten burada zaten bunu alana ürünümüz burada yazıyor zaten. Televizyonla bile bayağı bir gitmeyin. Gördüğünüz gibi. Anlayabildim mi? O zaman hadi görüşürüz.